Ha, tamam mı? Ne yaptın?
Hallettim efendim. Kapıyı kilitledim, te- telefonları da söktüm.
İyi. Dediklerimi unutma.
Ya iki bilezik için öldürüyordu kadın az daha beni ya. Ah Azime. İnşallah sen de o villadan böyle sürüklene sürüklene kovulursun. Yakında öter zaten Tuğba. Görürsün sen. Hoş geldin kızım. İyi misin? Solgun görünüyorsun biraz.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Çay demledim ben. İçelim mi karşılıklı?
Yok yani ben biraz yorgunum. İçeri geçeceğim.
Ah, yüzünde güller açardı benim kızımın. O halası Azime kılıklı Zeynep kızımı da benzetti. Allah. Sen tez zamanda şu kıza bir kısmet ver. Böyle kalbini güm güm attıracak, yüzünü güldürecek.
Of. Telefon, telefon bilinmeyen biri arıyor. Aç, aç. Alo.
Oğlun elimizde.
Oğlum Emre, Emre iyi mi? İyi mi? Oğlum iyi mi?
Ne diyor?
Parayı verirseniz iyi olacak.
Ne, ne parası? Ne, ne istiyorsunuz? Ben, ben zengin değilim ki. Ne parası istiyorsunuz?
Konuşma, beni dinle. Yüz bin T L istiyoruz.
Hmm. Yüz bin mi? Ne?
Eğer oğlunu sağ salim görmek istiyorsan sakın polise falan gideyim deme. Hmm. Yarına kadar parayı hazırla. Sabah tekrar arayacağım.
Kızım ne oldu? Kızım kim bunlar ya? Kim bunlar? Ne istiyorlar bizden? Biz, biz bu kadar parayı nereden buluruz kızım? Ne yapacağız?
Anne tamam dur. Bir dur bak. Halledeceğiz tamam mı? Bir yolunu bulacağız mutlaka.
Pol- polise, polise de gitmeyin dedi. Biz, biz gittik bile polise şimdi ya duyarlarsa?
Anne bir, bir dur. Bir sakin olur musun lütfen?
Zeynep, Zeynep Aysun, Aysun duymasın bir şey bilmesin.
Tamam tamam merak etme.
Anneciğim.
Bak ben ne yazdım.
Anneciğim. Ah. Aferin benim kızıma.
Anne bir şey mi oldu? Sen bir garip duruyorsun. Aysun hadi gel bakalım biz seninle elimizi yüzümüzü yıkayalım. Anne ne oldu?
Ay Cemre.
Cemre Emre'yi kaçırdılar.
Ş- şaka yapıyorsun değil mi şu an?
Burada böyle evin, evin önünde kapının önünden çıkarken alıp götürdüler Emre'yi.
Ee, peki gö- gördün mü yüzlerini? N- nasıldı yüzleri? Neye benziyordu?
Gö- görmedim, göremedim böyle. Böyle bir anda simsiyah bir arabanın içine sokup götürdüler.
Kaç kişilerdi?
Ay Cemre ne bileyim kaç kişilerdi bilmiyorum diyorum işte. Sen, sen bir şey mi biliyorsun yoksa ha?
Ben nereden bileyim, belki Behzat yapmıştır diye dedim.
İyi de Behzat hapiste.
Evet, hapiste ama onun dışarıda bir sürü adamları var. Belki onlara yaptırtmıştır. Ya zaten Emre'yi kim niye kaçırsın ki? Bizim paramız da yok.
İşte evet üstüne üstlük bir de para istediler. Hem de yüz bin lira.
Yüz bin mi? Yuh! Ya fidye istenecek adamı buldular gerçekten.
Gerçekten Behzat'ın adamları yaptırmış olabilir mi Cemre?
Olabilir. Daha önce de yaptılar sonuçta değil mi? Belki şimdi de intikam almak için falan.
Peki biz bunu nasıl anlarız?
Suat tanıyor onun adamlarını. Ben ona sorarım.
Tamam. Tamam. Bak sakın sakın Aysun bir şey duymasın tamam mı?
Peki parayı ne zamana kadar istiyorlar?
Yarın sabah kadar.
Yarın sabah mı? Ya bizim niye burnumuz pislikten çıkmıyor hala ya?
Neyse. Ben gideyim Aysun'a bakayım.
Alo Cemre.
Kaan. Kaan çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Kardeşimi kaçırmışlar.
Ne? Nasıl ya? Ee, geleyim mi yanına? Yapabileceğim bir şey var mı?
Kaan bak, bu işin arkasında o adamlar olabilir. Hani mal için tehdit ettiler ya. Kuryelik yap dediler, ben gitmedim falan. Bir şekilde onlar var mı yok mu bu işin arkasında bulman lazım. Bir şey yapman lazım.
Tamam, sakin ol. Onların bu tarz şeylerle uğraşacağını sanmıyorum ama araştırırım senin için.
Kaan beni tehdit ettiler. Tehdit ettiler beni, kardeşlerine zarar veririz dediler. Bir şey yapmış olabilirler. Onlar olabilir diyorum sana ben.
Tamam güzelim. Öğreneceğim işte.
Kaan eğer... Eğer benim yüzümden Emre'ye bir şey olursa kendimi asla affetmem. O yüzden onu bulmam lazım.
Hiçbir şey olmayacak. Bana güven. Kötü şeyler de düşünme. Tamam mı?
Tamam tamam, haber bekliyorum senden.
Tamam, haberleşiriz.
Dur bakalım. Bir öpücük almadan bırakmam. Seni çok özleyeceğim.
Ben de. Unutma Fazıl. Ne olursa olsun beni yalnız bırakmayacaksın.
Olur mu öyle şey ya? Aşkımız şimdi başlıyor. Bana bak, söz verdin. İlk buluşmamızda bir gün bir gece benimle olacaksın.
Tamam. Ne yapıyorsun burada?
Hoş geldiniz efendim. Ee, Muzaffer Bey'in emriyle telefonunuza el koyacağım. Üzgünüm.
Anlamadım. Telefonuma mı?
Hı hı. Azime Hanım'ın da telefonuna el koydum. Ee, lütfen bana zorluk çıkarmayın ve telefonunuzu verin. Evet, çok mersi. Ayrıca bir süre dışarı çıkmanız da yasaklandı.
Hapis mi olacağız evde?
Yani bir nevi evet. Ee, yani hapis, evet. Ee, merak etmeyin, Azime Hanım da içeride, yalnız kalmayacaksınız. <laughs> Ben de buradayım gardiyanınız olarak.
Lütfü? Ne oluyor?
Onur Bey, benden laf alamazsınız. Benden laf alamazsınız Onur Bey. Ben abiniz Muzaffer Bey'in talimatıyla buradayım. Lütfen gidiniz ona sorunuz. İkinci bir emre kadar e, Azime Hanım ve Emel Hanımların telefonla görüşmeleri ve dışarı çıkmaları yasaklandı.
Yasaklandı mı?
Hı hı, yasaklandı. Hatta Emel Hanım'ın da üzerinden kapıyı kilitleyeceğim şimdi.
Tamam.